Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugünkü videomuzda piyangoyu kazanan insanın şanssızlığından bahsedeceğiz. Abraham Shakespeare ismindeki kişi otuz milyon dolarlık piyangoyu kazanmıştı. Ama bu piyango ona uğursuzluk getirdi. Piyangodan önce çok iyi bir hayatı yoktu. Ama piyangodan sonra hayatı çok çok daha kötü oldu. Etrafında onu yolmak isteyen insanlar kaynıyordu. Piyangoda büyük ödülü kazanmak sanırım herkesin hayalidir. İnsanlar bir gün piyangoyu kazanacağı hayaliyle sık sık bilet alırlar. Abraham Shakespeare de bu hayale sahipti. Bir gün vole vuracağı düşüncesiyle piyango alıyordu. Sonunda bu şansı da yakaladı ama bu piyango ona uğursuzluk getirmişti. Abraham Lee Shakespeare yirmi dört Nisan bin dokuz yüz altmış altıda Florida'da doğdu. Dünyaya fakir bir ailede gelmişti. Ailesi hayatta kalabilmek için mücadele veriyordu. Genç Abraham da bu zorluklarla okumaya çalışıyordu. Ama öğrenme güçlüğü vardı. Okula ayak uyduramıyordu. yedinci sınıfa gelmesine rağmen hala okuma yazma bilmiyordu. Okulu bırakarak babasıyla bağ bahçe işlerinde çalışmaya başladı. on üç yaşındayken çalıştığı yerde hırsızlıktan yakalanınca ıslah evinin yolunu tuttu. beş yıl yattıktan sonra on sekiz yaşında serbest kaldı. Abraham için hayat yeniden başlıyordu. Çalışıp geçinebilmesi lazımdı. Oysa bir yeteneğe sahip değildi. Eğitimsizdi. Lakeland ve Tampa civarında getir götür işleri yaparak zar zor hayata tutunmaya çalışıyordu. İlerleyen zaman içerisinde evlenip çocuk sahibi oldu. Tabii böyle ekonomik sıkıntılar evliliğinin iyi gitmesini engelliyordu. Sonunda eşiyle ayrıldılar. Abraham oğlunu çok seviyordu ve onunla sık sık ilgileniyordu. Etraftan bilindiğine göre iyi kalpli bir insandı. Kimseye bir zararı dokunmazdı. doksanlarda çalışmaya başladığı bir et işletmesinde kamyon şoförü yardımcısı oldu. Michael Ford adlı kamyon şoförüyle oradan oraya gidiyorlardı. on beş Kasım iki bin altıda yol üzerinde uğradıkları bir markette Abraham iki tane piyango bileti satın aldı. Şansını denemek istiyordu. O gece ödülü kazanan numaralar açıklandığında Shakespeare ailesi için inanılmaz anlar yaşandı. Abraham Shakespeare otuz milyon dolarlık piyangoyu tutturmayı başarmıştı. Bir anda her yerde ismi geçmeye başladı. Artık fakir hayatı son bulmuştu. Zenginler kulübüne girmişti. Yaşadığı eyalette kazandığı paradan vergiler kesildikten sonra eline on yedi milyon dolar geçmişti. Tabii bu parayı duyan herkes Abraham'ı aramaya başladı. Abraham artık onların en sevdiği arkadaşı, en sevdiği akrabasıydı. Ondan para istemeyen tek kişi dindar annesiydi. Abraham da iyi niyetli birisi olduğu için kendisine para isteyenlere veriyordu. O verdikçe daha fazla istiyorlardı. Hatta tanımadığı insanlar bile kapısına dayanıyordu. İyi niyetli bir insan olmasının yanında cahildi de. Kolay kandırılan birisiydi. Lakeland'in eteklerinde bir ev satın alırken üç yüz bin dolar dolandırıldı.
Büyük para sahibi olmanın nasıl değişik bir şey olduğunu yaşadıkça fark ediyordu. Eski kız arkadaşları hemen geri dönmek istediklerini söylüyorlardı. Neredeyse tüm eski kız arkadaşlarına da araba satın aldı. Biletler alındığında orada olan kamyon şoförü Michael Ford Abraham'ı mahkemeye verdi. Biletlerin gerçek sahibi olduğunu, Abraham'ın cüzdanından çaldığını iddia etti. Eğer bir milyon dolar verirse davayı geri çekeceğini söylüyordu. Abraham bu teklifi kabul etmedi. Sonunda Ford aleyhine tanıklar mahkemede ifade verince davayı kaybeden taraf oldu. Üst üste gelen bu para isteme hastalığı Abraham'ı bunaltmıştı. Kimseyle görüşmemeye başladı. Etrafında kim varsa onu kullanmaya çalışıyordu. Yalnız annesi dışında. Annesi dindar bir kadındı. Paranın uğursuzluk getireceğine inanıyordu. Abraham Shakespeare tam herkesten uzaklaşmışken karşısına birisi çıktı. Doris Donegan bir anda tüm güveni üzerinde toplayacaktı. Abraham için boşalan alanı dolduracak. Bu arada Doris de çok iyi bir yalancı ve dolandırıcıydı. Daha önce çalıştığı şirketlerde üzerine para geçirmekten yargı karşısına çıkmıştı. İki defa da şartlı serbestlik almıştı. Abraham onun için kolay bir lokmaydı. Doris Donegan hemen onunla bir görüşme ayarladı. Ona arkadaşları gibi yaklaşmadı. Mesela para istemedi. Kendisine yazar olduğunu, hayatının kitabını yazmak istediğini söyledi. Daha sonra tüm parasını rahat kontrol edebilmesi için bir limited şirket kurmasını önerdi. Abraham sonunda ondan para istemeyen birisini görünce kadına güvendi. Doris'in tavsiyesine uyarak tüm parasını yeni kurduğu şirkete yatırdı. Parayı doğru kullanmayı kendisine öğretecek birisiyle tanıştığı için de memnundu. Şirkette paraya kendisi ve Doris erişebiliyordu. Bir hafta sonra Doris şirketten bir milyon dolar çekti ve Hillsborough County'de kendine harika bir ev satın aldı. Bir de yetmiş bin dolara Corvette alarak hayatını yaşamaya başladı. Bu sırada Abraham'ın hiçbir şeyden haberi yoktu. Doris ona haftalık elle yazdığı raporları sunuyordu. Her şey harika görünüyordu. En azından bildiği kadarıyla. Bir süre sonra Abraham Shakespeare hesaplarını kontrol etmek istedi. Şimdi işler karışabilirdi. Doris bunu fark edince asistanını bankaya gönderdi ve Abraham'ın durumu öğrenmesini engellemeye çalıştı. Abraham bundan şüphelenince Doris'in parasını çaldığını tespit etti ve onu tehdit etti. Yollar ayrılacaktı. Ama Nisan iki bin dokuzda Abraham ansızın ortadan kayboldu. Akrabaları ve arkadaşları yalnız kalmak için uzaklaştığını düşünüyorlardı. Uzun zaman geçince de endişelenmeye başladılar. Doris Donegan bu endişeyi görebiliyordu. Her nasıl olduysa Abraham'ın telefonuna sahipti. Adamın telefonundan ailesine mesaj gönderip kafasını dinlediğini yazıyordu. Abraham kırk iki yaşında olmasına rağmen okuma yazması yoktu. Ondan mesaj gelince ailesi garip karşıladı. Yazılan mesajlar çok düzgündü. Abraham böyle yazamazdı. Ailesi telefonu aradığındaysa açan kimse yoktu. Sadece mesaj atılıyordu. Bir süre sonra sadece Abraham'ın bilebileceği sorular sorulmaya başlandı. Tabii cevap gelmiyordu. Doris işler sarpa saracağı anda Abraham'ın kuzeni Gregory Smith'e Ailesine Abraham'dan bir kart getirdiğini söylemesi için beş bin dolar para verdi. Kuzeni nasıl olsa bir şey olmamıştır diye bu bedava parayı kabul etmekten çekinmedi bile. Aylar sonra Kasım iki bin dokuzda sonunda annesi Abraham için polise kayıp ihbarında bulundu. Soruşturma sürerken dayanamayan kuzen Gregory Smith polise Doris Donegan'dan aileye kart vermek için beş bin dolar para aldığını söyledi. Polisler Doris'e bazı sorular sordular. Kadın Abraham'la ilgili kötü söylentiler yaymaya başladı. Durumun ciddiyetinin farkına varmıştı. Genç bir kıza istismarda bulunduğunu ve saklandığını söyledi. Bir kez de yasa dışı madde satışı yapan insanlarla tanışmış, onlarla çalıştığını söyledi. Daha önce para alan kuzeni Gregory Smith'i ikna ederek bir operasyon planladılar. Operasyonda Gregory ve gizli bir polis olacaktı. Amaçları Doris Donegan'ın Abraham'ı öldürüp öldürmediğini kanıtlamaktı. Gregory'e dinleme cihazı takarak Doris'le arkadaş olmasını istediler. Doris önceki anlattıklarından farklı olarak bir suç örgütü tarafından Abraham'ın evinde vurulmuş olabileceğini söyledi. Onun evinin oradaki beton levhanın altına gömmüş olabilirlerdi. Polisler bu ifadeyi göz önüne alıp mülkü aramak için izin çıkardı. Gerçekten de levhanın altında Abraham Shakespeare'in cansız bedeni bulundu. Adli tıpa göre birkaç ay önce göğsünden vurulmuştu. Doris Donegan sorgulanmak için karakola götürüldü. Aleyhinde deliller olmasına karşılık hala yalan söylüyordu. Shakespeare'in mal varlığı kontrol edilince Doris'in çekmiş olduğu paralar ortaya çıktı. Ayrıca balistik raporuna göre adamı vuran mermiler Doris'in silahından çıkmıştı. Doris'in asistanı Judith de patronunu ele veriyordu. Bankaya gittikten sonra bir daha Abraham'ı görmediğini söyledi. Doris Donegan sorgular sırasında polislere akıl oyunları yapıyordu. Sürekli konuyu başka yerlere çekiyordu. Onlara araştırmaları için başka isimler söylüyordu. Suçu başkasına atıp kurtulmaya çalışıyordu. Yasa dışı madde satıcıları tarafından öldürülmüştü. Kuzeni tarafından öldürülmüştü. Hatta kendi oğlu tarafından bile öldürülmüştü diye söylüyordu. Saçmaladıkça saçmalıyordu. Geldiği noktada kendi oğlunu bile suçlayabiliyordu. En son daha da ileriye gidip yetmiş yaşındaki Abraham'ı daha önce görmemiş olan kendi babasını bile ortaya attı. Tabi polisler asıl suçluyu biliyordu. Bu yüzden polisleri bir şekilde kendi tarafına çekmeliydi. Bunun için onlarla yatmayı bile teklif etti. Kendini kurtarma çalışmaları hiçbir işe yaramadı. Sonunda iki Şubat iki bin on günü birinci derece cinayetle mahkemeye çıktı. Duruşmalar boyunca suçsuz olduğunu iddia ediyordu. Duruşmalar yaptığı manipülasyonlar yüzünden tam iki yıl sürdü. on Aralık iki bin on ikide de suçlu bulunarak ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Abraham Shakespeare bu şekilde hayatını kaybetmişti. Ona bunu yapan Doris Donegan da bugün hala hapishanede cezasını çekmektedir. Abraham çok mütevazı bir insan olarak çevresinde biliniyordu. Yani o kadar büyük bir para kazanmış ama sadece harcadığı para birkaç yüz bin dolardı. Adam kendi parasını bile harcayamamıştı doğru düzgün. Çünkü zaten öyle bir insan da değildi. Hemen parayı aldım, harcadım, dağıttım gibi bir insan değildi. Harcadığı, kendi şahsi harcadığı paranın çok çok fazlasını hep etrafına harcamak zorunda kalmıştı. Zaten ciddi bir kısmını da çaldırarak kaybetti. Doris akıllı bir insandı. Abraham da saftı. Abraham'ı kandırabilirdi. Tam da doğru hedefi seçmişti. Sonunda da Abraham'a çok yazık oldu tabii ki. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.